Selam herkese. Bugün ne mutfaktayız ne bahçedeyiz. Salonun tam ortasındayız. Hava muhalefetinden dolayı salona set kurduk sizin için. Çünkü böyle bir konuğu kaçırmamam gerekiyordu.
Canım benim.
Birlikte kadayıf sarması yapmamız gerekiyordu. Malzemelere geçmeden önce Irmak'cığım merhaba desin.
Ben de bir merhaba diyeyim diyorum. Evet, Haleko'nun şu anda YouTube kanalındayız. Çok becerikli olduğum söylenemez. Bakmaya çalışacağım. Biraz da açıkçası sinir de edebilirim. Umarım çok çok severek izlersiniz. Öpüyorum her birinizi. Bakalım nasıl olacak.
Şimdi bir tarife geçmeden önce, malzemeleri sıralamadan önce püf bir nokta vermem gerekiyor.
Hı.
Tel kadayıfların hepsinin sağa bakması gerekiyor.
Niye ayol? Ne? Neden?
Şekli bozulmaması için kadayıfları koyduğumuzda bütün uçlar sağa bakacak. Sola bakarsa lezzeti kötü olur. O yüzden sarma aşamasında sana bunu anlatacağım.
Tamam.
Tamam, anlaştık. Şimdi o zaman malzeme listesini veriyoruz. Buyurun malzemelere. 500 gram tel kadayıfımız var. Fındığımız var. Ceviz, fıstık da kullanabilirsiniz fındık yerine. Toz fıstığımız var. Tereyağımız var. Ayçiçek yağımız var. Kaymağımız var. Kirazımız var. Değişik meyveler de kullanabilirsiniz. Şerbeti için şekerimiz, limonumuz ve suyumuz var. Evet, malzemelerimizi sıraladıktan sonra ocağımın altını yakıyorum. Ve önce şerbeti koyuyorum ki kadayıfı yaparken şerbetimiz de bir taraf. Önce tencereme suyumu ekliyorum. 1 litre su, yani 5 su bardağı. Bana yardım da edermiş.
Şey var ya, neydi onun adı? Bir tane Show TV'de mi ne program yapan bir tane kadın her şeyi böyle burnunu sokuyor.
Şekerimi ekliyorum.
Mesela adamlar yemek yapıyor, İlla o da ellemek istiyor, onun gibi oldum şu an.
İstediğin her şeyi yiyebilirsin. Zaten şimdi kadayıfla oynayacağız.
Ay canım, teşekkür ederim.
Şerbetimizi için şekerimizi ve suyumuzu koyduk ve kaynamaya bıraktık. Şimdi ben tepsimi böyle alayım.
Bu da benim tepsim.
Bir tane, ay, o, hadi senin olsun, tamam, bunu da yapıyorum.
Benim tepsim büyük olsun.
Tamam, senin, yo, fark etmez. Tamam. Şimdi önce buradan bir tutam böyle kadayıf alıyoruz, tamam mı? Aldık. Hadi al kadayıfını sen de.
Benim saçlarım gibi bunlar.
Tel tel.
Evet.
Böyle biraz didikledik. Dur görünsün nasıl didiklediğini. Bak böyle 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 böyle. Tel tel. Farz et ki sinirlendin bir kadına ve o kadının saçlarını yoluyorsun. Heh, evet.
Muhteşem oldu. Şimdi kadayıfımızı böyle koyduk. Üstüne bastırıyoruz ki hamur kıvamına gelsin. Bütün gücünü vermene gerek yok. Bir tepsi yapana kadar pertin çıkabilir diyeceğim ama.
Neyse ki sen varsın.
Evet. Yok canım, seninki de güzel olacak.
Evet.
Şimdi kadayıfları kontrol etmemiz gerekiyor ve bütün kadayıfların sağ tarafa bakmış olması gerekiyor. Sence bakıyor mu?
Ay nasıl bileceğiz bunun başını ucunu haleko? Ne yani bunun sağ sol neresi?
Tamam, tamam, sustum.
Yani şu, o zaman şu tarafa doğru koyalım.
Kadayıfımızı aldık. Olur, tamam, anlaştık.
Heh.
Buradan cevizimizi de alalım.
Hı.
Şimdi buradan bir tutam ceviz alıyoruz. Pardon, fındık alıyoruz. Ve tam ortasına koyuyoruz. Buraya kadar her şey tamam mı?
Evet, hayaller ve hayatlar <laughs> olmak üzere.
Şimdi kadayıfımızı aldık ve böyle sarıyoruz. Güzel oluyor kız. Ha. Olmadı, taş başarmış. Tam sar. Ha. Tamam. Şimdi etrafından toparla. Bak böyle. Tam toparla. Benimki nasıl kalkıyor? Biraz minik oldu. Kendi gibi yaptı.
Evet.
Narin, ince.
Neden böyle oldu benimki?
Bu zeytinyağlı sarma kıvamında oldu.
Hı. Evet.
Bu da Erzurum işi.
Evet.
Tamam. Sen ilk sarmamızı yaptık.
Hı.
Şimdi ben sarmaya devam ederken sen bize neler yaptığını anlat istersen. Bunu buradan alıyorum. Ya da bu böyle kalsın. En son tepside belli olur. Neler yapıyorsun? Nasıl geçiyor hayat? Nasıl çalışmalar?
Valla karantina zor tabii ki de yani ama sevdiğim arkadaşlarımlayım. Keyifli geçiyor. Klip çalışmamız var. Şimdi Mustafa Ceceli ile tekrar bir düet yapacağız.
Oo, süper. Hangi şarkıya?
Ondan sonra
Belli mi şarkı?
yani Gün Ağarmadan diye bir şarkı ama hani çok ben de yapayım.
Sürpriz mi? Hı hı.
Çok da sürpriz de sayılmaz çünkü söyledim yani dinleyicilerime.
Hı hı.
Çok güzel bir şarkı olacağını düşünüyoruz. Ya bu dönemde de açıkçası hani bir şeyler yapmak istedik. İnsanlar sıkılıyor, bunalıyor vesaire diye.
Doğru.
Ondan sonra güzel de öyle düetimiz gelecek.
Bütün şarkılarını sen yazıyorsun değil mi?
Evet, söz müzik benim.
Müzikleri de sana ait.
Hı hı, evet. Aranjeyi Mustafa Ceceli yapıyor işte.
Oo, süper.
Hı. Öyle keyifli geçiyor yani. Bu yemek yapmaya çalışıyorum şu anda.
Fark ediyorum.
Çok güzel yapıyorum bence.
Güzel oluyor bence.
Hı.
Evet, biz şimdi kadayıflarımızı sarmaya devam edelim. Ben üçüncüye geçtim. Sen hala ikidesin. Olacak iş değil.
Allah'ım. Bakayım. Oldu mu?
Güzel oldu.
Hı.
Pişince göreceğiz. Dağılmazsa sorun yok.
Günah ya bu kadar malzeme o zaman ben hiç bir şey, ben artık 2 tane yaptım.
Tamam.
Ben artık burnumu sokayım böyle bir şey.
O güzel sesinden küçük bir şarkı söylemek ister misin bize?
Hı. Tabii ki Gece Gibi Gönlünü söyleyelim.
Tamam, olur.
Evet, bu şarkıda kimlere gitsin?
Kimlere gitsin? Bu şarkının hikayesi nasıl peki?
Kendini şu an karantina. Yani şarkıların hikayesi çok derin. Ama artık yani artık hiç şey yapmıyorum.
Anlatmak ister misin? Tamam, hiç girmedik. O zaman şarkıyı...
Evet. Bu şarkı karantinada evlerinde oturan sıkılan insanlara gelsin.
Peki.
Gece gibi gönlün aydınlanır bir gün bir çiğden. Be adam, onu bunu gönlüne ömürlük diye koyma be adam.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ağzına yüreğine sağlık. Alaturka sever misin peki?
Evet.
Aran nasıl?
Alaturka arabesk.
Arabesk, Alaturka.
Evet, çok seviyorum. Senden de bir şarkı dinleyelim.
Tamam, hemen söyleyeceğim ama ondan önce ben kadayıfları sarmaya devam ederken küçük tencereme kadayıfın üzeri için sıvı yağımla tereyağımı erimeye bırakayım. O arada onlar erisin. Yine ocağımın altını yakıyorum. Buradan yağımızı, bir su bardağı sıvı yağımızı tenceremize koyduk. Ardından yok, sıvı yağ, zeytinyağlı yemeklerde kullanıyorum genelde.
Zeytinyağı değil değil mi bu arada?
Ama tatlı grubunda zeytinyağı ağır olduğu için ve zeytin tadı geldiği için kullanılmıyor.
Kullanılmaz.
Kullanılan tatlılar var. Kurabiyeler mesela, zeytinyağlı kurabiyeler gibi, galeta, çubuklar gibi.
Hı hı.
Onlar da güzel oluyor ama tabii bunlar da olmaz.
Bunlar da ağır oluyor.
O yüzden tereyağı, yani beyaz yağ dediğimiz yağ olursa daha güzel oluyor. Çünkü sarı yağ dedikleri tereyağı hayvansal kokusu fazla olduğu için tatlıda hayvan tadı, yani hayvansal o süt tadını almış oluyoruz.
Kötü oluyor.
Hadi bir tane daha sar bize kadayıf.
Hı. Bunların içini çıkartacağız mı?
Yok, onları en son piştikten sonra süslemeye kullanacağız.
Ne bilirim. Hayatımda kadayıf sarmış. Bu Erzurum tatlısı mıdır?
Bir Erzurumlular bunu böyle bu şekilde sarma yapıp kızartırlar. Ama biz
Ben de Erzurum'da okudum. Bak bugün denk geldi bu.
ne güzel. Ama biz onu öyle ağır olmasın diye fırında yapacağız o yüzden.
Çok ağır yapıyorlar ya. Ben yani bir kere yedim. Yani yine şimdi bir şey demiyorum onların da hani şey tatlısı ama bilmiyorum, bana çok ağır geldi yani şerbet falan.
Yani hem yağ, hem kızartma, hem yumurta hepsi birleşince ister istemez tatlı ağırlaşabiliyor.
Hmm. Bunda yumurta var mı?
Bunda yumurta yok. Bu tamamen
Yumurta kokusu çok geliyor orada çünkü.
zaten tatlının makbulünde o yumurta kokusunun gelmemesidir. Suflelerde de çok gelir.
Evet, ben sevmem.
Ben de hiç sevmem.
Ay, evet.
Yağımız eriyor burada.
Kadayıf sarma.
Evet. Siz de evinizde yapabilirsiniz bence. Bakın ben bile yaptım.
Ben bile yaptım derken muhteşem oldu bak. O üçüncü bayağı büyümeye başladı.
Teşekkür ederim.
Tamam, sen bu işi öğreniyorsun.
Tamam, ben de bakayım.
Alaturka'dan sevdiğin bir şarkı var mı?
Bir tane bir şey söylemiştin ya. Ben şarkı isimlerini çok aklımda tutamıyorum ama hani neydi?
Sözünü hatırla.
Ya, dünya
Dilek Taşı mı? Onun mu? Dünya dönüyor.
mutluluktan bir Tamam.
Ha. Artık bu şarkı bana yapıştı. Ben bu şarkıyla var oldum. Beni bu şarkıyla var ettiniz. <laughs> Ferdi Özbeğen rahmetli okurdu. Bodrum'a gittiğimde torbada onun bir tane ağacı vardı. Top ağacı derdik. Onun altında otururduk. Sohbet, muhabbet. Orada da okurdu. Sahnede de okurdu. O yüzden rahmetli Ferdi Özbeğen'den kulaklarıma kalan bir şarkı bu.
Alalım.
Allah rahmet eylesin. Yağımızı ben şöyle alacağım. Çünkü yağımız eridi. Biraz ılıması lazım. Evet, bunu buradan aldık. Gözümde canlanır koskoca mazi. Sevgilim nerede, ben neredeyim? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybolmuş benliğim, bak ne haldeyim. Gözümde canlanır koskoca mazi. Sevgilim nerede, ben neredeyim? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybolmuş benliğim, bak ne haldeyim. Efkarım birikti, sığmaz içime. Bir sitem etsen de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere, mutluluktan bir haber ver dilek taşı. Oldu mu?
Bravo! Evet.
Bu arada kadayıfı biz sarıp bitirdik. Hızlı geçiyor zaman.
Evet.
Şimdi o kadayıflarımızı tepsiye dizelim.
Bu arada Alaturka özümüz değil mi? Yani hani.
Alaturka özümüz, ben Alaturka yani hem sahnede okurken de hem kendi özel hayatımda anneanneden, teyzeden, anneden, babadan duyduğum ezgiler. O yüzden Alaturka'yı seviyorum.
Hı hı. Evet.
Onu da böyle koyduk. Ortadakiler hanımefendinin yaptığı kadayıflar. Köşeler benim. Fırından çıktığı zaman ne aşamada olur, ne olur bilemiyorum.
Böyle yapabilir miyiz?
Yok, yapmayalım. Onlar yanacak ya şimdi.
Hı, tamam.
Evet. Kadayıflarımızı yaptığımızın üstüne
Sizce yumurta yenirken kapı açık tutulur mu?
Yumurta yenirken kapı açık tutulur mu?
Yumurta ve tavuk. <clears throat>
Anlamadım.
Yani mesela diyelim ki burada yumurta yiyoruz.
Tamam.
Cam açık olmalı mı? Kokuyor.
Ha. Yo.
Şimdi bunu bir yoruma yazar mısınız? <clears throat> O kadar merak ediyorum ki annem küçüklükten beri biz yumurta ve tavuk yerken çok böyle cam açtırmaz kokuyor diye.
Tamam, tavuk kokar. Hani de hani köy tavuğuysa hele.
Tavuk, evet. Ve değişik bir kokuyor.
Ama yumurta, yani yumurta yanarsa tavada ya da yaptığımız şeyde o zaman kokar.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey de var. Aslında annen haklı olabilir. Hani bana göre açılması lazım. Çünkü yumurta pişirdiğimizde eğer açık alandaysak etrafımızda çok fazla sinek olur. Demek ki hani kokuyla ve şeyle orantılı bir şeyi var.
Hı hı. Şeyle geliyor. Evet, doğru. Mantıklı bir açıklama.
Bundan sonraki tarifimde çünkü yumurta dolmasının tarifini vereceğim. Yumurta dolması yaptığımda açık havada haklısın, etrafımda hep sinekler oluyordu.
Evet.
Demek ki bir orantısı var. Bu arada kadayıflarımızın üstünü iyice yağladık. Şimdi yağladıktan sonra kadayıfları güzelce fırına vereceğiz. Bu arada yarın bayram.
Herkese iyi bayramlar.
Herkese iyi bayramlar olsun. Bu sene bayramda evde kal diyerek evde geçireceğiz. Evet. Irmak'la birlikte yaptığımız kadayıfımız fırına girmeye hazır.
Benimkiler daha güzel oldu. Ortadakiler benimki.
Fırından çıktıktan sonra göreceğiz. Fırınımızı önceden ısıtıyoruz. Fırın derecemiz 180 derece oluyor. Yaklaşık 20-25 dakika üzeri kızarana kadar fırına veriyoruz. Şimdi Irmak'cığım bunları fırına verecek ve fırından çıktığında yine karşınızda olacağız. Evet, kadayıfımız pişti. 180 derecelik fırında 20-25 dakika nar gibi kızardı. Bak seninkiler ne güzel oldu. Benimkiler daha yamuk.
Değil mi? Hayır, onlar daha güzel gözüküyor ama olsun. Gerçekten çok lezzetli olacak.
Irmak bütün kadayıfları sağa bakmayı başardı. Tebrik ediyorum.
<laughs> Öyle bir şey yok değil mi? Benimle dalga geçiyorsun. Neyse.
Eskiden dolma sardığımda ben, zeytinyağlı yaprak dolması, bütün pirinçler sağa bakardı. Aklıma o geldiği için <laughs> kadayıfları da sağa baktırdık.
Artık inanmayın.
Tepsimiz çok sıcak, yanmayalım. Şimdi bu arada şerbetimiz de hazır. Biz kayıt yaparken şunu unuttuk. Şerbet kaynadıktan sonra, balon baloncuk olduktan sonra bir iki damla limon damlatıyorsunuz ki şekerlenmemesi için. Bunu senin de aklında olsun. Belki bu tarifi yaparsın.
Tamam.
Şerbeti böyle aldık. Bir püf nokta daha söyleyeceğim ben size. Şerbeti kadayıfın üstüne dökmüyoruz. Direkt tepsimizin aralarından alta gelecek şekilde döküyoruz. Çünkü üstünden döktüğümüz zaman kadayıf yumuşar. Eğer tepsinin dibine dökersek şerbeti alttan çeker.
Çeker.
Üstü çıtır çıtır kalır. Altı da yumuşacık, şekerlenmiş olur. Yani şerbetlenmiş olur.
Çok iyi.
O yüzden ben boşluklardan, normalde kare tepsi daha güzel oluyor.
Hı hı.
Bu arada kadayıfın sesini duyuyor musunuz bilmiyorum.
Bu ses geliyor mu?
Bak, coslamaya başladı.
Allah Allah.
Şerbetimiz ılık kıvamda, kadayıfımız fırından çıktığı sıcaklıkta. Ve böyle şerbetimizi döküyoruz.
Hı.
Evet. Kokusu nasıl?
Çok güzel vallahi, buram buram.
Evet, son bir kepçe daha döküyorum. Evet, tenceremizi aldık. Kadayıfımızı. Ben şimdi ırmakla birlikte şerbetini tam emmeden sunum için bir tane sunum tabağına alacağım. Ve ırmakla birlikte süsleyeceğiz.
Hı.
Herkes kendininkini süslesin o zaman. Bir tane bu ırmağınki.
Normalde bekletilip mi servis edilir?
Yani aşağı yukarı bir yarım saat, bir saat şerbetin içinde beklerse daha lezzetli olur.
Hı hı.
Biz şimdi sunum yapmak için koyacağız.
Hı hı.
Bu da benimki.
Hı hı.
Burada malzemelerimiz var. Önce nasıl süsleyeceksin? Ben karışmıyorum. Önce sen süsle. Ben sana şuradan birazcık kaymak da keseyim.
Antep fıstığı külleri koyuyorum. Külleri derken çekilmişi.
Toz halinde Antep fıstığımız var.
Evet. Bunu koyayım.
Önce kaymak mı koymak istiyorsun? Tamam. Bakalım ben ne yapacağım? Ah ah. Evet, ben toz fıstık kullanacağım üstüne.
Ay çok beceriksiz.
Siz ceviz, fındık, istediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Evet.
Ben bunu yiyeyim, sen bunu ye.
Tamam, olur. Afiyet olsun. Bu arada <clears throat> bizim Irmak'ın düşündüğü güzel bir olay oldu çekimler sırasında.
Bu evde kal döneminde herkes maddi manevi binbir zorlukların içine girdi. Her kesimden her insan. O yüzden biz bu videomuzu ve bu çekimin sonunda 4 kişiye 250'şer lira nakit yardımı yapmak istedik. Belki bir şeylere ihtiyacı olanların küçük de olsa ihtiyacını karşılamış oluruz. Bizim ana sponsorumuz David Gerenzo öncülüğünde bu çekilişi yapacağız. 4 kişiye 250'şer lira vereceğiz. Bunun detaylarını videonun altında yazıyor olacağız. Oradan takip edebilirsiniz.
Gerçekten çok güzel bir fikir oldu. Sevgili Haleko da bunu hayata geçirecek. YouTube kanalında bence takipte kalın. Çok güzel sanatçı arkadaşlarıyla beraber böyle güzel güzel yemekler çekmeye de devam edecek. Gerçekten zaten çok becerikli. Hani yani şu an yemek için sabırsızlanıyoruz. O yüzden takip etmeye değer bir program olduğunu düşünüyorum buranın. İzleyin bakalım kimler katılacak.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Katıldığın için teşekkür ederim.
Ay canım benim, ben teşekkür ederim.
Güzel bir fikir verdiğin için teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Bu güzel tatlı için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Biz şimdi tatlımızı yiyeceğiz. Size teşekkür ediyoruz. Videonun altındaki detayları okumayı unutmuyoruz.
Çekiliş için
YouTube'da Haleko Kitchen, Instagram'da Haleko Online, Irmak'ın Instagram'ı için Irmak Arıcı yazdığınız zaman zaten çıkıyor.
Irmak Arıcı. Beni de takip edin.
Takip ederseniz seviniriz.
Evet.
Görüşmek üzere başka bir tarifte.
Görüşmek üzere. Gönlünüzden öpüyoruz. Hoşçakalın.